Evet abi, kamera kamera kapalıymış. Abi Devisobat çıktı. Evet, kamera kapalıymış. Devisobat çıkardım. Burada Huge Giant Isobat Dead çıktı abi, dedim ki iki yüz elli k açayım bak, son. Artık açmayacağım. Burada şey, sondaki çikolata zonuna gittim. Orada bayağı açtım öyle, bunu bayağı paramı yedim zaten, gördüğünüz gibi şurada. Abi sonra gittim. Açtım, onları yükseldim. Şurada abi bak gözüküyor, burada ekran görüntüsünü aldım zaten. iki nokta beş milyona bastım. Giant Isobat. Giant Isobat çıktı. Abi inanamıyorum. İnanamıyorum. Bak gücünü de göremiyorum zaten. Gücünü de göremiyorum. Efsane bir şey. Efsane bir durum. Bak burada açık bak. Potions'ları harcadım. Hep bak burada bunu tüccarda. Ah, satamıyoruz. Allah'ım benim. Aşkiton benim. Aşkiton bu. Yantisobat'ım benim. Aşkiton benim. Aa, bu ne şimdi? Aa, bu ne oğlum? Bu ne? Evet abi, videoyu durduruyorum. Like atıp abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.